Sayın Başkan, sevgili milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Böylesi bir iklimde konuşmak biraz zor ama biz zoru başarmak zorundayız ve konuşmalıyız. Bu meclisin zaten görevi de konuşmak ve sorunlara çözüm bulmaktır. Bu topraklarda kırk yıldır devam eden bir çatışmalı süreç yaşıyoruz. Ve her gün Anadolu'nun yoksul çocukları patır patır ölüyorlar. Ve biz bu acıyı hep yüreğimizde hissediyoruz. Son iki gündür bu kürsüde çok böylesi ilginç sözler, tehditler, hamasat, ne derseniz hepsi var. Bunların hiçbirinin bir çözüm olmadığını biliyoruz. Sevgili Ahmet Arif aynen şöyle diyor. Diyor ki nerede bir can ölse oralı olur yüreğim. Olmalı zaten. Olmazsa insan olmaz yüreğim diyor. Biz de bu canları yüreğimizden bir parça olarak görüyoruz. Anadolu'nun yoksul çocukları, o sıvatsız evleri gördük hep beraber. Yıllardır o evlere ateş düşüyor. Ve oralarda büyük acılarla aileler acılarıyla baş başa kalıyorlar. Oysa ki çözüm yeri bu parlamento, sürekli tezkerelere onay veren, sürekli Anadolu'nun yoksul çocuklarını ölüme gönderen ve sokakları tetikleyen söylemler ve konuşmalara hep birlikte tanıklık ediyoruz. İki gündür sosyal medyada olup bitenleri görüyoruz. Aynen şöyle diyor ki, Türk Silahlı Kuvvetleri H D P'yi, B D P'yi, bütün binaları yerle bir etmelidir. Şurada yarattığınız iklimin sonucudur. Yani sokakları bu şekilde eğer örgütlerseniz sokaklarda bunları söylüyor. Türkiye genelinde diyor ki H D P binaları yerle bir edilmeli ve yakılmalıdır. Biz bunlara yabancı değiliz. Bunlar geçmişte yaşandı. H D P binalarının nasıl ateşe verildiğini, Kürtçe konuşan ailelerin nasıl kurşunlandığını da biliyoruz. Bu eserde, bu parlamentodaki hamaset dilinin bir ürünüdür. Çok ilginçtir bakın, böylesi birkaç takipçisi olan birinin dört yüz altmış iki bin beğeni alıyor. altı bin, yedi bin üzerinde yine beğeni alıyor ve görüntü alıyor. Pardon, görüntüsü dört yüz altmış iki bin. Şimdi size asıl bir başka şeyi göstermek istiyorum.
Şurada bir sosyal medyada bir paylaşım var. Bu paylaşımı yapan Eril Alperen Emir. Bu kaç gün önce bir çatışmada yaşamını yitirdi. Ankaralı bir teğmen. Ne diyor biliyor musunuz? Sizlere sesleniyor. Diyor ki savaş savaşmayana güzeldir diyor. Asıl burada işte sizleri, sizleri kastediyor, sizleri. Ve bu yaşamını yitirdi. Savaşta yaşamını yitiren biri. Size sesleniyor. Diyor ki biz yoksul Anadolu çocukları gidiyoruz, ölüyoruz. Siz ey parlamento bana gösterin geçmişten bugüne kadar kırk yıllık süre içerisinde bir tek milletvekilinin çocukları ve yakınları ölmüş. Asla ölmüyor. Ama savaş kararlarını ve savaşın faturasını yoksul Anadolu çocukları yaşıyor. Böylesi bir keyfiyette yok ve çıkıp burada sürekli vatan, millet ve sokakları tetikleyen, buna hiçbirinizin, hiçbirimizin hakkının olmadığını söylüyorum. Bakın şu kürsüde iki bin on iki yılında yine bütçe görüşmelerinde bu ölen er ve erbaşlarla ilgili kanun teklifi hazırladık. Çıktık onları bu kürsüde söyledik. Şurada oturuyordu apoletli insanlar. Onlara döndüm, dedim ki bakın bunları ölümün üzerine gönderiyorsunuz ama onları ordu evine almıyorsunuz. Onlara ikinci sınıf muamele, insan muamelesi yapıyorsunuz. Sonrası Genelkurmay'ın açıklaması aramıza nifak sokuyor. Vallahi nifakın en büyüğünü siz yapıyorsunuz. Şimdi buradan açık ve net olarak söylüyorum. Burada yine bu kürsüde iki bin on üç yılında bir çözüm süreci vardı. Hepimiz umutlanmıştık. Diyarbakır'da büyük bir Nevroz kutlaması vardı. Bu kutlamada Türkiye'nin dört bir tarafında barış isteyenler Diyarbakır'da toplandılar. Oradaki manifesto Erciyes Dağı ile Ağrı Dağı kardeş olacak diyordu. Meriç'le Dicle kardeş olacak. Demokratik bir cumhuriyeti birlikte inşa edeceğiz. Ve ben de çıkmıştım şu kürsüde Sayın Erdoğan'a Huda'dan başka kimseye övgü yağdırmam ama bu topraklarda barışı sağladığınız için size övgüler yağdırıyorum. O gün öyle dedim, bugün de söylüyorum. Bu topraklarda barışa ihtiyacımız var. Bu topraklarda birbirimizi ötekileştirmeye hiç kimsenin hakkı yok. Evet, Sayın Erdoğan önemli bir siyasal aktördür. Sayın Bahçeli de öyledir. Sizlere sesleniyorum. Sizler Emin Malof'un dediği gibi ömrünüzün gün batımındasınız. Bizler de öyleyiz. Bu topraklara yapabileceğimiz en büyük iyilik bu kanı, bu şiddeti durdurmaktır. Varsanız biz de varız. Bakın burada oturuyoruz. Bedel mi diyorsunuz? Taşın altına el koymak mı? Bedenimizi, başımızı taşın altına koymaya hazırız. Bunu yapabilirseniz biz varız. Bunu yapmalısınız. Türkiye'nin ihtiyacı olan tek şey barıştır. Evet, Sayın Erdoğan bunu yapmalı. iki bin on üç yılında başlattığı bu süreci yeniden hayata geçirmelidir. Türkiye'nin ihtiyacı olan tek şey budur. Köprüler, hanlar, saraylar hepsi gelip geçicidir. Ama bu topraklara barışı inşa ederseniz bu ülkenin azizi olursunuz. Bugün bu parlamentoyu, hepinizi, altı yüz milletvekilini, bütün siyasi parti liderlerini göreve davet ediyoruz. Böylesi günlerde çıkıp sokakları tetiklemek yerine çözümü ortaya koymak. Ya orada eksi, eksilerde olan bir metre karın içinde o askerler niye orada? Yok mu? Oturup konuşamayız mı? Oturup çözemeyiz mi? Lütfen laf atmayınız. Ben yürekten sizleri göreve davet ediyorum. Ben bu topraklarda barışın inşa olmasını, hayat bulmasını istiyorum. Bakın ben, bakın se, bırak, sa, bırak orada sabahtan beri bak bağırma, bağırma, bağırma. Haddini bil, haddini bil. Terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam. Sabahtan beri insanlar konuşuyor.
Sayın, Sayın Sakık, Sayın Sakık, Sayın Sakık, Sayın Sakık lütfen ama kaba bir dille konuşmayın.
Sen orada hamaset yapıyorsun. Terbiyesiz bir adam. Lütfen susturur musun?
Bak siz de, siz bak siz yaralayıcı bir dil kullanıyorsunuz.
Efendim, kendisi laf atıyor. Ona söyleyeceksin. Alışmışsın değil mi?
Yapmayın bunu. Lütfen genel kurula hitap edin.
Alışmışsın.
Sayın Sakık genel kurula hitap edin.
Ben genel kurula hitap ediyorum.
Evet buyurun genel kurula hitap edin.
Kendisi sabahtan bu parlamentoda bir yaylacılar var. Otururlar oraya, etraflarına toplarlar milletvekillerini ve sonrası hamasat yaparlar. İşte asıl Türkiye'nin buradan, bakın ben Erdoğan'ı, ben Bahçeli'yi göreve davet ediyorum. Gelin bu ülkenin azizi olun. Ben, ben kana şiddete karşı, bana parmak sallama, hadsiz o, haddini bil, sen haddini bileceksin, terbiyesiz adam.
Evet Sayın Sakık, Sayın, Sayın,
Başka hiçbir şey bildiğin yok ki senin.
Sayın Soylu, Sayın Sakık lütfen genel kurula.
Bu toprakları, şu masayı tetiklemekten başka hiçbir şey bilmiyorsun ki. Ve terbiyesiz adam. Şimdi son sözümdür arkadaş. Bunu zaten tanırız, biliriz. Tükenmiş bizim üzerimizden var olmaya çalışıyor. Ben buradan, bakın iki bin on iki yılında evladımı kaybettim. Sayın Cumhurbaşkanı o dönem başbakandı, yurt dışındaydı, beni aradı. Taziyelerini bildirdi, kendisine şunu söyledim. Ben acılardan süzülerek geldim. Evlat acısının ne olduğunu biliyorum. Sizden tek bir ricam var. Bu topraklarda barışı sağlayın. Gelin bu toprakların azizi olun dedim. Bugün de bunu yeniden seslendiriyorum. Bu toprakların bu tür sadece şiddet üzerinden prim yapanlara değil, gerçekten vicdan sahibi olanların sesi dinlenmelidir. Ve bunlarla birlikte biz hayatı birlikte, gelin birlikte inşa edelim. Gelin bu topraklarda kanı, şiddeti birlikte durduralım. Biz gerçekten bu konuda samimiyiz. Samimiyetimizle ilgili ne istiyorsanız hodri meydan, gelin sürekli kavga ve şiddet yerine değil, müzakereyi masaya yatıralım diyor.